Merhabalar, bu videomuzda sizlerle Pinoo Maker setini inceleyeceğiz. Pinoo, yedi yaş ve üzerindeki çocukların Arduino ile daha kolay bir şekilde kodlama yapabilmesi için geliştirilmiş bir kontrol kartıdır. Sizler de Pinoo ile hayal gücü ve yaratıcılığınıza bağlı olarak çeşitli projeler yapabilirsiniz. O zaman hep beraber Maker setimizi inceleyelim. Setimiz sizlere karton bir kutu içerisinde gelmekte ve kutumuzun içerisinde sensör ve modüllerimizi saklayabileceğimiz sert plastik renkli bir kutu bulunmakta. Şimdi ise en keyifli kısma geçelim ve sensör modüllerimiz nelermiş onları bir inceleyelim. Şöyle paketlerimiz mevcut. Hemen bir makas yardımıyla paketlerimi açıyorum. Evet, ilk olarak Pinoo kontrol kartımız bulunmakta. Projelerimizde ses çıkışı sağlayan buzzer. Ve projelerimizde yine renklendirme yapabileceğimiz kırmızı, sarı ve yeşil renkte ledlerimiz bulunmakta. Projelerimizde sıkça kullanmış olduğumuz servo motorumuz bulunmakta. sıfır ile yüz seksen derece arasında açılar yapıyordu. Hemen devam edeyim açmaya. Ortamdaki hareketliliği algılayan hareket algılayıcı sensörümüz, yani P I R sensörümüz ve e, topraktaki nem miktarını ölçen toprak nem sensörümüz bulunmakta. Yine projelerimizde suyun miktarını ölçmek istediğimiz zaman kullandığımız su seviye sensörümüz, potansiyometremiz ve bir adet butonumuz bulunmakta. Ortamdaki ışığın değerini ölçen ışık algılayıcı sensörümüz, yani L D R'miz ve engel var mı yok mu veya mesafenin durumunu ölçen ultrasonik mesafe sensörümüz. Ortamın sıcaklığını ölçmemizi sağlayan sıcaklık sensörümüz, eğim darbe sensörümüz ve sensör ve modüllerimizi uzaktan kontrol etmek istediğimiz zamanlarda kullandığımız Bluetooth modülümüz, joystick'imiz ve son paketim. Son olarak da yine projelerimizde kullandığımız L C D ekran modülümüz bulunmakta.
Projelerimizde sensör ve modüllerimiz ile Pinoo kartımız arasındaki bağlantıları oluşturmak için bağlantı kablolarımız, yine Pinoo kartımızı bilgisayara bağlamamız için kullandığımız U S B kablomuz ve projelerimizi yaptıktan sonra kodları Pinoo kartımızın içerisine attığımızda bilgisayardan bağımsız bir şekilde çalışmasını istediğimiz zaman kullanacağımız dokuz voltluk pilimiz ve pil şapkamız mevcut. Yine son kez bir kontrol edecek olursak Pinoo kart, Pinoo kontrol kartımız, bağlantı kablolarımız, U S B kablomuz, dokuz voltluk pilimiz ve pil şapkalarımız. Aynı zamanda on yedi tane sensör ve modülümüz bulunmakta. Sizler de Maker Set'i sizlerin ilham kaynağı olacak ve Maker Seti ile kendinizi keşfederek çok yeni, çok eğlenceli projelere imza atabilirsiniz. Eğlenceli çalışmalar Pinoo ile başlar diyorum ve iyi çalışmalar diliyorum.